Bahşişin kelime anlamı, <laughs> içeriği şudur. Bir hizmetten memnun kalırsınız ve o hizmeti size yapanlara ekstra takviyede bulunursunuz. Bilirsiniz ki aslında onların ekonomik olarak biraz daha taltif edilmesi lazım. Ama bu marifet iltifata tabidir denklemiyle <laughs> doğru orantılıdır. Dolayısıyla daha iş yapılmadan, daha o memnuniyet yaşanmadan bahşişle bir şeyin çağrılması bir oksimorondur efendim. Abesle iştigaldir. Olacak iş değil yani, böyle işlere imza atılıyor. Peki şimdi biz bu taksi sarmalından başka türlü kurtulacağız. Böyle bahşişle falan değil, başka türlü. İstanbul'da özel bir hastanede skandal görüntüler çekildi efendim. Yoğun bakımda yaşlı bir hastaya yapılan çirkin tavırlar, üstüne para atmalar, saçma sapan konuşmalar. Yani düşünebiliyor musunuz? Özel bir hastane, insanlar oraya güzel hizmet aldıkları için gidiyorlar, sözüm ona, ama annemiz, babamız, evladımız, dostumuz, komşumuz demek ki yoğun bakımlarda böyle muameleler görebiliyor. Bu sadece kameraya yansıyan kısmı. Bir de arkası mı var bu işin? Bilemiyoruz. Fahrettin Koca Sağlık Bakanı hızlıca harekete geçti, açıklama yaptı. Hastanenin faaliyetleri durduruldu. O çirkin görüntülere birlikte bir daha bir bakalım.
Ne şöhret ben ne eyyam.
Yüzüne para attılar,
Nermin, kimin kocasıyla geziyordun Beşiktaş'ta el ele? Haberin bile yok. Terbiyesizlik yapmaya utanmıyor musun milletin kocasıyla?
dalga geçtiler.
Hadi ameliyata başlıyorum. Efendim? Elini çek, ameliyata başlıyorum. Makas.
Bu sözlerle korkuttular.
Boşanmışlar senin yüzünden. Kadının kocasıyla geziyorsun sokaklarda.
Bu görüntüler İstanbul Ataşehir'deki özel bir hastanede geçtiğimiz yıl çekildi. Hastane çalışanları yoğun bakımda yatmakta olan yaşlı bir kadının odasına girdi, ağza alınmayacak kelimeler kullandı.
Haberin bile yok. Terbiyesizlik yapmaya utanmıyor musun?
Çalışanlar yaşlı kadının yüzüne parayla vurdu.
Ver paralarını kadına.
Vereceğim be.
Vermiyor Nermin.
2 milyon dolar bırakıyorum. Yarın 4 milyon dolar olarak geri alacağım. Anlaştık mı?
Üzerine para da saçtı.
Al. Paralar, paralar. Söyle söyle.
Küfür etsene şuna.
Yaşlı kadını korkuttu.
Bu paraları sana niye veriyorum biliyor musun? Çünkü senin sağ böbreğini alacağım. Bu paralar sağ böbreğinin karşılığı. Al. Hadi ameliyata başlıyorum. Efendim? Elini çek, ameliyata başlıyorum. Makas.
Yaşlı kadınla yaptıkları diyalog pes dedirtti.
Nermin seni ameliyat ediyor Nermin.
Böbreği alacağız. Makas.
Kadına bu eziyeti yapan kişiler tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de bu skandal görüntüleri kaydetti. Görüntüler ortaya çıkar çıkmaz sosyal medyada hızla yayıldı. Vatandaşlar hastaneye ve çalışanlarına tepki yağdırdı.
Ver paralarını kadına.
Vereceğim be.
Vermiyor Nermin.
Hastaneden alınan bilgiye göre iki personelin iş akdine son verildi. Olayla ilgili adli süreç başlatıldığı öğrenildi.
Ne şöhret ben Ey ya.
İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı da skandal görüntülerle ilgili harekete geçti. Olayla ilgili soruşturma başlattı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Hastanenin faaliyetlerinin durdurulduğunu duyurdu. Sağlık hizmetleri ilkeleri ve insanlıkla bağdaşmayacak davranışların gösterildiği özel hastanenin faaliyeti durdurulmuştur. Suçlular müstahak oldukları cezayı alacak. Sağlıkta güven sarsıcı hiçbir fiile toleransımız yoktur. Mesleğimizin gerçek mensuplarının üzüntüsü tarif edilemez. Bakan Koca suçluların cezasını çekeceğini söyledi. Bugün medyada paylaşılan, İstanbul'da bir özel hastanede önceden kaydedildiği anlaşılan kabul edilemez görüntüler üzerine derhal Sağlık Bakanlığı müfettişlerini görevlendirdim. Duruma vaziyet edildi. Başsavcılığımız adli işlem başlattı. Suçlular kesinlikle cezasını çekecek.
Nermin, kimin kocasıyla geziyordun Beşiktaş'ta el ele?